Ya Sayyidina Şeyh Muhammed Nazım Al-Hakkani Madad. I speak English, you translate.
Türkiye aslen. Şu barif Türkiye yekki. Türk ve Arabi.
Allah bize bir emir var Kur'an'da, hepsini nahnu cemi'an kulluna taht emir Allah.
Allah'ın bir emri var hepimiz için.
Ati'ullah, Allah itaat.
Allah'a itaat edeceğiz.
Peygamberin itaat.
Peygamberimize itaat edeceğiz.
Ulil emir itaat.
Ve ulul emre itaat edeceğiz.
Şeyhler. İki ulil emir var.
İki tane itaat edeceğimiz ulul emir var.
Bir zahiri, bir manevi ulil emir.
Evet. Kullu bari. Evet.
Allah itaat, eğer biz men ata'ar Rasul fakat ata Allah.
Ya
Kim peygamberin itaat yapacak, yapıyor, o zaman direkt Allah'a buyuruyor, buluyor.
yapıyor. Allah'a buluyor. Buluyor yani itaat ediyor.
Kim peygamberin itaat yok, o zaman Allah kapısı görmez o adam.
Kim Allah'a bulmak istiyorsa ve Allah'ın kapısını görmek istiyorsa Peygamber Efendimiz'e itaat edecek. Peygamber Efendimiz'e itaat etmeyenler Allah kapısını katiyetle göremezler ve bulamazlar.
Allah peygamberine koydu, nasıl biz Allah'a bilmez ama peygamber bilir.
Biz Allah-u Zülcelal Hazretleri'ni bilmeyiz ama Peygamber Efendimiz'in şefaatini ve onun ümmeti olarak kendimizi biliriz.
Biz peygamberin biliriz ne için? Bizim gibi.
Çünkü peygamber doğdu ve yaşadı ve öldü.
Beşeriyet var.
Bunun için biliriz Peygamber Efendimiz'i.
Peygamber öldü değil.
Hakkul hayy.
Kaybetti. Olacak mana var başka, intikal Arapça mana başka.
Evet. Başka dünyada.
İntikal Arapça biz bu Arapça bir kelime peygamberin için söylüyor ama bizim için söylüyor oldu. Maut. Peygamberin intikal etti.
Hürmet,
Bu yer
yer değişimi yaptı. Bu dünyadan ebedi aleme intikal etti. Ama bizim gibi insanlar ölürler.
şimdi bu yeni bir mezhep çıktı dünyada. Vahhabi mezhep. Beşinci mezhep, batıl mezhep. Ne söylüyor şimdi? Peygambere dinleme, peygamber bitti gitti, şimdi turab oldu.
Çıkan Vahabi mezhebi, dört mezhebin haricinde bir mezhep türedi, Vahabi mezhebi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i öldüğünü söyleyip onların sözü toprağa karıştı. Onun sözü artık geçerli değildir
Onun için peygamberin kapısı gelme, direkt Allah gidin.
diyorlar. Peygamber Efendimizin kapısını ziyarete geldiğiniz zaman onun kapısından değil, direkt Allah'tan isteyin. O size hiçbir şey veremez diyor Vahabiler.
Allah seni verecek, Allah'dan sor.
Ne istiyorsan Allah'tan sor, Allah sana verecek.
Biz bu böyle bilir. Bu mesele biz bilir. Bu mesele eğer Allah sevmedi peygamber, ne için bize gönderdi?
Anlıyorlar onlar.
Eğer Allah bize peygamber sevmedi, ne için peygamber gönderdi bize? Direkt Allah'tan orada bir büyük torba Kur'an koyacak, açıyor, söylüyor. Senin kitap o kitap, oku, gel bana. Ama ne için peygambere gönderdi bize? Bir sır var. Ne, bu sır bize lazım şimdi.
Allah Zülcelal Hazretleri anladığınız gibi doğrudan doğruya Kur'an'ı kendisi gönderirdi. Ama Habibi ve edibinin yaratmasını ve bize evveli ve ahiri olarak peygamber olarak gönderilmesindeki sırrı Şeyh Hişam Efendi şimdi açıklıyor.
Manası eğer peygamber yok, kimse yok.
Habibi ve edibi olmasaydı kainat yaratılmayacaktı.
En mühim insan benim için peygamber.
Ben kainatı Habibim ve edibim için yarattım.
Allah söyledi ezelde. O zaman kimse bilmez ne zaman. Kalama söyledi yaz. Yani kalem söyledi Allah ne yazacak? Allah söyledi yaz. La ilahe illallah. Yani kalem yazdı 70.000 sene La ilahe illallah. Sonra kalem 70.000 sene sonra Allah bilir 70.000 sene kaç sene. Bizim hesabıyla.
Bizim hesabımızda 70 bin sene dilde öyledir ama 70 binin sırrını, senenin sırrını yalnız Rabbil Alemin bilir. Ve ezelde kalem 70 bin sene La ilahe illallah yazdı.
Sonra durdu. Sonra Allah söyledi. O benim kalem yaz. Yani kalemi söyledi ne yazacak? Muhammed Resulullah.
Ve kaleme emir verdi. Şimdi yaz. Ne yazacağım dedi kalem? Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
And kalem söyledi o benim Allah Azze ve Celle. Kimin Muhammed?
Tamam efendim.
Senin adı, onun adı beraber yan yana.
Tamam efendim. Yani kalem sordu Rabbil Alemine. La ilahe illallah senin adındır Allah'ım. Ama senin adının yanına layık olan kimdir? Muhammed.
اخسأ يا قلم فلولا محمد ما خلقت أحد من خلقي.
Ben kaleme söyledi, ben dünyayı ve insanları Muhammed üzerine halk ettim. Mazbut.
Sus. O kalem sus. Benim huzuruna bir kelime söyleme Muhammed'in, peygamberin için kötü bir şey. Sus. Bana sor, sor, sorma, yaz orada. Eğer Muhammed ben kimse ben halk etmeyeceğim.
Anlaşılmıştır herhalde. Hı.
O zaman kalem yazdı 70 bin sene Muhammed Resulullah. O zaman kim var? Ne ins ne cin. Yalnız Allah, kalem. Kalem ne zaman başladı yazıyor Muhammed Resulullah. O zaman da Muhammed zahir etti. 70 bin sene kalem yazdı Muhammed Resulullah. Sonra Allah'tan ne zaman bu mesele başladı ne ins bilir ne cin bilir. Onun için peygamber hürmiyeti kimse bilmez. Şanı kimse bilmez. Onun için Allah sevdiği peygamber ve peygambere bu celali cemali sıfat ve 999
99. Esma.
Esmaullah'ıl Husna giydirdi ve bu dünyada gönderdi.
Allah Zülcelal Hazretleri Peygamber Efendimiz'i zahirde yarattıktan sonra 99 ismini faziletinden, esrarından Esma-ül Hüsna'yı Peygamber Efendimiz'e giydirdikten sonra dünyaya gönderdi.
Şimdi bu mesele çok bir büyük bir deniz. Biz içine girmeyecek ama bir başka şey gelecek burada. Leyletul İsra vel Mi'rac, İsra Mi'rac gecesi Peygamber Allah huzuruna çıktı. Bir makam geldi Cibril beraber aleyhisselam. Bir makama geldi, yetiştiler. Orada Cibril aleyhisselam Söyledi, Ya Resulallah ben buradan ben bir hareket yapmayacak. Eğer bir hareket burada gidecek, ben
Evet. Mahvolurum.
mahvolurum.
Allah Zülcelal Hazretleri'nin katına miraç yaptığı zaman Cibril Aleyhisselatü Vesselam'la beraber çıktıklarında bir kata geldi. Cibril Aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ben buradan yukarıya çıkamam. Eğer buradan yukarı çıktığımda yanarım, mahvolurum dedi.
Ne bir büyük bir valiyullah söyledi. Sultanul Avliya. Bizim sultan ne söyledi? Şeyh Muhammed Nazım el-Hakkani may Allah sırrına takdis et
Allah sırrını tasdik eylesin.
söyledi. Yanar yanar. Yansın. Ne için peygamber söyledi? Ya Cibril, ben yanacak,
Ben yanacağım.
zarar yok. Benim ümmet için yansın. Ben gidecek.
Cibril Aleyhisselam ben yanarım dediğinde çıkamadı. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'e dedi ki ben çıkarım, yanarsam da ümmetim için yanacağım.
Ne olacak? Allah huzuruna ben gidiyor. Gel beraber, gelmedi Cibril, korkuyor. Onun için Cibril durdu bir yer. O şeriat yer.
Cibril aleyhisselam şeriatın olduğu yerde durdu.
Şeriat, Cibril yerde durdu aşağıya, o şeriat hükmü gider. Peygamberin yukarıya çıktı, o manevi hükmü gider. Anladı?
Anladım. Hepsi anladı. Elhamdülillah.
Onun için Peygamber 500 bin sene 5 defa
Evet.
ileriye gidiyor. Ama sürat, nasıl sürat kimse bilmez. Şimdi en sürat şimdi dünyada nur, bu elektrik, ışık sürat 300 bin kilometre saniyede.
Işık, elektrik,
Evliyalar daha
süratli.
süratli gider. Bir evliyalar 1 milyon kilometre bir saniye. Bir başka evliyalar 500 milyon. Başka 1 milyar. Bir başka evliyalar nerede düşünüyor, ne makam düşünüyor, orada hazır ediyor.
Evet.
O daha sürat. Başka evliya kalbine ne Allah açıyor kalbine makamdan, orada
Evet.
hazır bulunuyor.
Bizim sultanımız Allah sirre takdis eylesin.
Amin.
O kalbi eğer bu sır kalbine çıktı, bu dünyada, bu dünya hepsi safra gibi olacak.
Öküzler. Evet.
Ateş sonra ne olacak? Kül. Kül. Bu ramad bir şey yaramaz, bitiyor.
Kül, odun, kömür.
Kül. Ha, kömür değil. Sonra. Kül. Öyle bu hepsi bu dünya. Birden bir. Onun için ne tutuyor kalbine? Çok ne için istirahat yapıyor? Bu sır çok ağır bir sır. Onun için her zaman illa Şeyh Efendi'ye biraz
Anlıyorum. Müsaade.
istirahat ver, fırsat.
Evet. Olsun. Yani şimdi Şeyh Efendi'nin içeride istirahat etmediğini ve orada sır vazifeyle yattığını ve bizlerin de kendisine yürüdüğü zaman peşinden odaya girilmemesini, o kendisine ayrılmış olan saatte yalnız bırakılmasını icap ettiğini söylüyor Hişam Efendi Hazretleri.
Fırsat ver. O oturuyor burada sizin beraber ama o aynı zaman peygamberin huzuruna oturuyor.
Aman aman.
Onun için çok mesele
Konuşma. Ha.
konuşma, çok meşguliyet yapma.
Yani sizin yanınıza oturduğu zaman Şeyh Efendi Hazretleri sizleri dinliyor, konuşuyor. Ama bazı zamanlar daldığı zaman ve sizi bizim yanımızda oturduğu zaman Peygamber Efendimizle beraber oluyor. Onun için boş laflarla Şeyh Efendi'yi meşgul etmeyin. İstirahate ayrılacağım dediği zaman istirahate. Burada yanımızda otururken de hakikaten mühim meseleleriniz varsa kendisiyle konuşmanızı söylüyor Hişam Efendi.
Edep Şeyh Efendi'nin huzuruna o öyle oturuyor biraz bir yer. Vusat gelme buraya, gelme buraya, gelme.
Evet. Hani çok yanına kadar girmeye lüzum yok.
Biraz.
Eğer çağırırsa kendisi yanına gelmeyi, çağırmazsa edep olarak biraz açıkta oturmakta fayda olacağını söylüyor. Hepimize bu.
Sonra eğer siz hasta var, müşkül var, problem var, siz konuşmayın, bir su, şişe su getir, buraya koy,
Hastalığınız var, problemleriniz var, sıkıntılarınız var. Evet. Ne hastalığınız, ne probleminiz varsa suyu niyetinizi tutarak Şeyh Efendi Hazretleri'nin önüne koyunuz.
koy ismini orada yazın, bırak orada, Şeyh Efendi en son hepsi beraber bir ofuracak. O sır tamamen şifa olacak.
İstemez her kimse. Benim mesele budur, benim problem budur, benim böyle, benim böyle. Yahu <laughs> nasıl o büyük bir avliya nasıl bilmez? Her şey bilir. Onun için siz söyleme çok, bir yani çok konuşma, bırak burada bir şişe su, o hemen üfürüyor, veriyor. Şeyh Efendi biz gibi değiliz.